Otur. Otur oğlum. Tut. Tut. El ver. Tut. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gel gel gel.
Bu çocuk ne yapıyor Allah'ını seversen ya?
İneği köpek zannediyor salak. Şu ikisini zeka yarışmasına sokacak olsak yemin ederim bizim oğlan turu penaltılarda falan geçer herhalde.
Koş oğlum. Koş oğlum. Koş. Haydi. Vallahi Nuri alınma da senin oğlan sanki başka familyadan yatay geçişle insan olmuş gibi.
Ya ne anlayacağım, zaten başımdan def etmeye çalışıyorum. Bunun velayeti yüzünden biz anasıyla boşanamadık. Bunun velayetini ben diyorum ben almam, anası diyor ben almam.
Ya peki bu ineğin ne işi var senin bahçende?
Kurban geliyor ya, kurban için aldım işte. Yalnız şunu söyleyeyim, bu inek bile benim oğlandan daha faydalı. Bizim oğlan yiyor, içiyor, sıçıyor, hiçbir şeye faydası yok. Bu inek de yiyor, içiyor, sıçıyor ama en azından süt veriyor. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur hadi. Yat oğlum. Yat oğlum. Yat hadi. Oha ineğe bak lan, söz dinliyor. Ulan benim oğlandan zekiymiş ya la bu inek. Müdür bey buyurun, sizi dinliyorum.
Nuri Bey nasıl söylesem bilmiyorum ama sizin çocuk nasıl bitirecek okulu?
Hocam ben de bilemiyorum valla. Biz bu çocuğu yaptık ama bu çocuk pek olmadı gibi sanki. Burada kendime bir öz eleştiri yapmak istiyorum müdür bey. İnsan hayatta her şeyi başaracak diye bir kural yok. Biz de bu çocuğu yaptık ama yetiştirirken annesiyle beraber olaya kendimizi pek veremedik. İyi konsantre olamadık herhalde. Böyle ortaya yalap şaplak bir şey çıktı.
Nuri Bey çocuğunuza biraz sevgi gösterseniz, siz sevgi göstermediğiniz için gelip burada öğretmenlerini dövüyor.
Hocam bu çocukta bir sıkıntı var. Bir sürü doktora da götürdük ama hiçbir doktor bu çocuğa bir teşhis koyamadı. Biz de en son çare artık her akşam dua ediyoruz. Tıp gelişsin de bu çocuğu aldıralım diye.
Nuri Bey Allah'ınızı severseniz 15 yaşındaki çocuğu nasıl aldıracaksınız ya? Yani bütün dersleri bir kenara bırakın, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden bile bugüne kadar hep sıfır almış bu çocuk.
Hadi ya, bizim zamanımızda besmele çekene 10 puan verirlerdi zaten.
Bu onu bile diyememiş. Bismillah demiş, o puanı da alamadı işte.
E adını soyadını doğru yazsa 5 puan zaten.
Sizin soyadınız yalnız değil mi? N, L'den önce geliyor. Bu gitmiş hocasına, hocam yalnız şeklinde telaffuz edilmelidir deyip düzelttirmiş. Düzelttirince telaffuz doğru oluyor ama soyad yanlış oluyor bu sefer de. Gene 5 puan alamamış işte.
Deseniz ya hayatında ilk defa doğru yapmış ama yanlış yerde yapmış.
Yani Nuri Bey herkesin bir çilesi var, sizinki de bu demek ki.
Hayır müdür bey, bir de ayarsız. Siz beni çağırdığınız için dün akşam beni aradı. Buyurun ne istemiştiniz dedi. Ben de dedim ki sen beni aradın dedim. Kimi dedi? Beni dedim. Sen kimsin dedi. Ben Nuri dedim. Tanımıyorum ben öyle birini dedi. Kapattı telefonu.
Ben baban deseydiniz ya.
Vallahi müdür bey ne yalan söyleyeyim, dilim varmadı.
Salak malak ama gördüğüm kadarıyla da sevimli bir çocuk Nuri Bey.
Allah'ınızı severseniz neyi sevimli müdür bey. Aygır gibi yiyor, at gibi sıçıyor, öküz gibi 17 saat uyuyor. Geçen gün bunu unutup tatile gittik. 3 gün sonra döndük. Öyle boş boş suratıma baktı. Ekmek bitti dedi.
Nereye gittiniz? Ne yaptınız? Beni niye tatile götürmediniz? Hava güzel miydi? Su sıcak mıydı demek yok.
Nuri Bey ne diyeyim? Evlat değil sanki dermanı olmayan hastalık. Buna Allah kurtarsın mı demek lazım? Allah ıslah etsin mi demek lazım? Vallahi bilemedim.
Tüm öğrencilerin sesi olduğumuz Baba Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu sene eğitimde köklü değişiklikler olacak. Bu değişikliklerin neler olduğunu öğrenmek amaçlı muhabirimiz Selman'a bağlanıyoruz. Merhaba, eğitim yönetmenliğinde ne gibi değişiklikler olacak acaba bu sene?
Bu sene eğitim yönetmeliğinde köklü değişikliklere gidiyoruz. En büyük değişiklik de çarpım tablosunda. Ülkede her şeye zam gelmesinden ötürü biz de çarpım tablosuna %20 zam yaptık. Artık 2 çarpı 2 4 etmeyecek. 2 çarpı 2 5 edecek. 3 çarpı 3 9 etmeyecek. 3 çarpı 3 11 edecek. Pi sayısı da zamlanan sayılardan bir tanesi. Artık öğrenciler pi sayısını 4 alacak. Ayrıca Karadeniz'de hani dağlar denize paralel uzanıyordu ya, artık dik uzanacak. Türkiye'nin en büyük gelir kaynaklarından olan tarım, hayvancılık ve sanayiyi gelir kaynağı olmaktan çıkarttık. Çünkü buradaki insanların hiçbiri gelir elde edemiyor, para kazanamıyor. Artık öğrencilere Türkiye'nin en büyük gelir kaynağı olarak faiz ve doları öğreteceğiz. Milli Eğitim Bakanımızın da dediği gibi okullara ekmek fabrikaları yapılacak ve de öğrenciler burada çalışarak ekmek yapacak. Devlet de ucuz ekmek satacak. Seneye de yine öğrenciler çalıştırılmak üzere okul bahçelerine ahırlar kurulup hayvancılık yapılacak. Ayrıca okul bahçelerinde meyve sebze yetiştirilecek. Ayrıca dersten geçme ortalamalarını da değiştirdik. Eskiden bir dersten geçmek için 50 puan gerekliyken şimdi 90 puan gerekli. Maksat öğrenciler sınıfı geçemesin ve de okullardaki işlerde bedavaya çalışsınlar. Normalde de zaten okuldan mezun olsalar da iş bulamayacaklar. Boş boş ortalıkta gezecekler. Boş boş gezeceklerine okullarda bedavaya çalışsınlar. Böylece de ülke ekonomisine katkıda bulunmuş olurlar.
Babacım merhaba, sana bir iyi bir de kötü haberim var. Senden iyi haber çıkmaz, faydasız, ne yaptın gene? Hadi iyi haberi söyle bakalım önce. İyi haber babacım, bizim arabanın iki hava yastığı da çalışıyor. Arabaya mı çarptın lan? Ya oğlum sen ne kadar faydasız, gereksiz bir insansın ya. Allah'ım benim neydi günahım ya? Oğlum anana sövsem anam benim karım. Babana sövsem babam benim. Ne diyeyim ben şimdi ya? Ya baba niye bu kadar tepki veriyorsun? Sen hiç hayatta hata yapmadın mı ya? Yaptım yavrum yaptım. En büyük hatayı da seni yapmakla yaptım.
Aşkım benim neyime aşık oldun? Yani bende ne buldun? Vallahi bir kere çok güzelsin, çok tatlısın. Ne bileyim zevklerimiz uyuyor. Kafalarımız inanılmaz uyuşuyor. Aynı şeylerden hoşlanıyoruz. Bakışlarını çok beğeniyorum. Bir de çok iyiliksever bir insansın. Çok hoşuma gidiyor bu huyun. Aşkım bende ne buldun? Benim neyime aşık oldun? Aşkım vallahi bilmiyorum. Tutuldum gidiyorum. Hocam dedem bayramda öküz kesecek.
Allah kabul etsin evladım.
Amin hocam inşallah. Hocam yalnız ben dedeme dedim ki, dedeciğim sen neden koyun kesmiyorsun da öküz kesiyorsun dedim. Dedem de dedi ki öbür dünyada Sırat Köprüsü'nden geçerken bunun üzerine binip geçeceğim dedi. Koyun dedi beni taşımaz dedi. Sağlam olsun diye öküz kesiyorum dedi. Hocam peki kurban bayramında büyük bir tane kılıç balığı kurban etsek, onunla Sırat Köprüsü'nün üzerinden değil de Sırat Köprüsü'nün altından suyun üzerinden kılıç balığının üzerine binerek geçebilir miyiz?
Yazık kafana.
Bu tişört ne kadar?
350 lira beyefendi.
Peki alıyorum o zaman. Anne bu tişört nasıl? Çok beğendim bu tişörtü. Önce bir fiyatını soralım, ona göre bir şey söyleyeceğim. Bu tişört kaç para acaba?
250 lira hanımefendi.
Ay çok pahalı, 250 liraya tişört mü olur? 100 liraya ver alalım.
Maalesef olmaz hanımefendi, fiyatlarımız sabit.
O zaman 150 lira olsun, 150 liraya ver alayım.
Hanımefendi maalesef olmaz dedim ya.
Ya anne ya niye böyle yapıyorsun ya? Sen sus bakayım. Vallahi aynısı pazarda 50 lira bunların.
Hanımefendi pazardan alın o zaman.
Allah Allah, 250 liraya tişört mü olurmuş? Nesine bunun 250 lira para vereceğiz biz? Şurada indirimler var, oraya bakalım. Of anne ya, ben seninle niye alışverişe geliyorum ki ya? Of ya. Baba sana o kadar söyledim, o kadar fazla et yeme diye. Biliyorsun sana dokunuyor.
Ne yapayım yavrum, canım çekti yedim.
Bizi bayram bayram hastanelerde süründürtüyorsun ama ya.
Ne dedi doktor?
Tansiyonun çok yüksekmiş. Şimdi bizi çağıracaklar, odaya alacaklar ve serum takacaklar.
İğne vuracaklar mı peki?
Hayır baba, vurmayacaklar iğne falan.
İğne vuracaklar mı?
Baba vurmayacaklar dedim ya.
İğne vuracaklar mı?
Baba bayram bayram canımı sıkma bak, tadımız kaçmasın, vurmayacaklar dedim ya.
İğne vuracaklar mı?
Ya vurmayacaklar, vurmayacaklar, anlamıyor musun? Bunak herif, sen bunadın iyice ya. Vurmayacaklar diyorum ya, delirtme beni.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Sen 6,5 yaşında bayramda bayram harçlıklarının hepsiyle dondurma alıp yemişsin. Gece inanılmaz ateşlendin. Cebimdeki son parayla taksi tutup seni hastaneye getirdim. Ateşin düşsün diye serum taktılar. Ateşinin etkisiyle titriyordun.
Baba bana iğne vuracaklar mı diye sordun. Ben de hayır yavrum, sana iğne vurmayacaklar dedim. Sonra bir daha sordun. Ben de hayır güzel evladım, iğne vurmayacaklar dedim. Bir daha sordun, sonra kucağıma aldım seni. Her soruşunda yanağına bir öpücük kondurarak hayır iğne vurmayacaklar yavrum dedim. Ta ki serum bitip hastaneden çıkana kadar.
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
John oğlum okula geç kalıyorsun, üstünü giyinmemişsin bile hala. Father okula gitmek istemiyorum bugün, çok bunaldım, biraz kafa dağıtmak istiyorum. Birkaç gündür sende zaten bir haller vardı, çok üzgün görünüyordun. Hey, aklıma bir fikir geldi, ne yapalım biliyor musun? Ben de işten izin alayım, bugün beraber vakit geçirelim. Bilgisayar oyunu oynayalım, film izleyelim, daha sonra parka gider gezeriz. Akşam da beyzbol maçı vardı, oraya gideriz, olur mu oğlum? Var ya baba, sen muhteşemsin. Hasan oğlum okula geç kalıyorsun, saat kaç oldu? Baba canım çok sıkkın, bugün hiç okula gitmek istemiyorum, biraz evde kalıp kafa dağıtmak istiyorum ya. Ben senin kafanı dağıtırım şimdi, yürü lan okula. Hocam Türk uzay programına seçildim ve uzaya giden ilk Türk ben olacağım.
Yani Hasan okuldan kaçabilmek için her fırsatı değerlendiriyorsunuz oğlum, aferin.
Hocam okuldan kaçmakla ne alakası var? Oraya gidip ülkemin teknolojik açıdan gelişmesi için faydalı bilgiler toplamak istiyorum. Yani anlayacağınız kendim için gitmiyorum, ülkem için gidiyorum.
Hep bahane, hep bahane.
John oğlum daha hazırlanmamışsın, okula geç kalıyorsun. Mother bugün okula hiç gitmek istemiyorum. Evde kalsam olur mu acaba? Tamam ben işe gidiyorum. Sakın tanımadığın kimseye kapıyı açma. Bir de dışarıya çıkarsan bana haber ver, tamam mı? Peki Mother, teşekkürler. Oğlum 2 saattir mutfaktan bağırıyorum, gelmiyorsun, kahvaltın hazır, okula geç kalacaksın şimdi. Anne ben bugün okula gitmesem olur mu ya? Oğlum ne oldu sana? Kötü arkadaşlar mı edindin sen? Kötü kötü şeylere mi alıştın? Sen böyle bir çocuk değildin. Hiç aksatmadan giderdin okuluna. Hayır anne, nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri? Oğlum Müge Anlı'da neler izliyor? Sen 2 gün sonra evden de kaçarsın şimdi ya. Ya anne tamam, lanet olsun, gidiyorum okula ya. Of ya. Barış Manço öldü, herkes saçını uzattı. Barış Akarsu öldü, herkes rockçı oldu. Müslüm Gürses öldü, herkes jiletçi oldu. Allah'ım Bülent Ersoy'a uzun ömürler ver ya Rabbim.
Kanka sana kötü bir haberim var. Ne oldu kanka, ev sahibi evden mi çıkartıyor yoksa size? Yok hayır kanka, nereden çıktı şimdi bu? Kanka kötü bir haber dedin ya, o yüzden. Ev kiraları inanılmaz yükselmiş. Şu anda oturduğunuz evden kesinlikle çıkmayın. Kanka vereceğim kötü haberin ev kirasıyla alakası yok. Bizim okul müdürü var ya, bugün sabah evinde... Bugün sabah evinde... Bugün sabah evinde... Ah. Lan oğlum söylesene, ne olmuş okul müdürüne? Bugün sabah evinde yine canlı bulunmuş. Tüh be, yine mi ölmemiş? Bir an evinde ölü bulundu diyeceksin zannettim.
Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'na çok az bir süre kaldı. Rabbim hepimizi sağlık içerisinde Kurban Bayramı'na erişmeyi nasip eylesin.
Hocam Kurban Bayramı geliyor da kurbanlıklar ateş pahası. Alamıyoruz, ne keseceğiz biz?
Oğlum Kurban Bayramı'nda kurban alıp kesemiyorum ama yine de bir şey kesip sevap işlemek istiyorum diyorsan önce gıybeti kes, kul hakkı yemeği kes, yalan söylemeyi kes, haram yemeği kes, adam kayırmayı kes, israfı kes, kötülükten irtibatını kes. Ha bir de karı gibi saç uzatmışsın ya, onu kes. Oğlum biraz görüntün erkek gibi olsun lan.
Peki sevap işi tamam ama üst baş da çok pahalı hocam. Hiçbir şey alamıyoruz. Çok mutsuzum. Mutsuz gireceğim bu bayrama.
Peki oğlum, bayramda bir şey alıp mutlu olmak istiyorsan da birkaç tane akrabanın gönlünü al. Birkaç çocuktan gülücük al. Birkaç fakirden de dua al. Bak bunları yap, aldığın en kral bayramlıkla geçirdiğin bayramdan daha çok mutlu olacaksın. Hasan, sınavdan 31 puan almışsın yavrum. Bu sene de geçen sene kaldığın yerden devam ediyorsun. Aferin.
Hocam bismillah, daha bu ilk sınav. Babam okey oynarken hep der ki ilk elin günahı olmaz. Bu da okey gibi. İlk sınavın günahı olmaz. Bunun daha ikinci sınavı var, üçüncü sınavı var, sözlüsü var, olmadı seneye tekrarı var, yaz okulu var.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.
Arkadaşlar edebi yönümü konuşturup şiir yazdım. Sizlere bunu okumak istiyorum. Sizin de çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şiirimin ismi Berberim. Saçım sakalım uzadı serseri gibiyim. Gezerim deli gibiyim. Yol papazlarımı berberim. Saçlarım bitlendi. Üst katı kiraya verdim. Kiramı da alamadım. Kurtar beni bu kiracıdan berberim. Elindedir makasın. Pek hünerlidir ellerin. Tatlıdır dilin. Herkesi seversin. Benim yakışıklı berberim.
<laughs>
Ahmet, çok hüzünlendin herhalde şiirden dolayı. Anlayabiliyorum seni. Şiir çok duygusal değil mi?
Hocam şiirden etkilenmedim. Siz şiiri okurken keçi sakalınıza baktıkça köydeki keçim aklıma geldi. Onu çok özledim. O yüzden ağladım hocam.
Tövbe tövbe, bu nedir ya? Allah Allah, müzik ruhun gıdası derler, yemin ederim zehirlendim. Gözlerim kanıyor şu an ya. Allah Allah. Ya koronasıydı, hayat pahalılığıydı derken bir de Mükremin Gezgin çıktı başımıza. Allah'ım ne günah işledim, ne kötülük yaptım. Bu başıma gelenleri bana niye reva gördün? Ne günah işledim ya Rabbim.
Said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ha. Tamam pardon. Buyurun müdür bey, beni çağırmışsınız.
Oğlum sizden bilgilerinizi istemiştik. Verdiğin cevaplar karşısında seni yakinen tanımak istedim. Sen gerçekten nadide bir parçasın.
Nadide bir parça derken hocam?
Mal olarak oğlum.
Nasıl yani, anlamadım müdür bey.
Oğlum senden bilgilerini isterken babanın adını sormuşuz, baba yazmışsın.
Yani hocam ben hep baba diyorum.
Peki başkaları ne diyor evladım?
Başkaları da Yakup diyor ama ben Yakup dediğim zaman kızıyor bana.
Babanın telefonunu sormuşuz, Samsung demişsin. Anneninkine de iPhone 11 demişsin.
Evet hocam, o telefonları kullanıyorlar.
Oğlum annenin babanın telefonu derken telefon markasını sormuyoruz. Telefon numarasını soruyoruz. Ev adresi sormuşuz, komşunun evinin yanında yazmışsın.
Evet hocam, komşunun evinin yanında.
Peki komşunun evi nerede oğlum?
O da bizim evin yanında hocam.
Allah'ım bana sabır ver. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Doktor bey, geceleri uyuyamıyorum.
Neden peki?
Bu Z kuşağı yüzünden doktor bey.
Neden geceleri müzik falan mı dinliyorlar? Sizi rahatsız mı ediyorlar? Yoksa YouTuber torununuz falan mı var? Gece video mu çekiyor?
Hayır doktor bey, öyle bir şey değil. Bir Y kuşağı olarak bu Z kuşağından nefret ediyorum. Geceleri aklıma geliyor, uyku girmiyor gözüme.
Garip bu durum. Neden nefret ediyorsunuz peki Z kuşağından?
Yani doktor bey, nefret edilmeyecek gibi mi? Ben Y kuşağıyım. 20 yıldır telefon kullanıyorum. Tuşlu telefon kullanıyorum. Daha onu çözemedim. Bu Z kuşağı eline aldığı her türlü teknolojik aleti 15 dakika içinde çözüyor. Bu zeka nasıl bir zekadır? Biz köyde büyüdük. Bizim büyüklerimiz bize diyordu ki köyün çitlerinden öbür tarafa geçmeyin. Dünya orada bitiyor. Aşağı düşersiniz diyordu. Biz korkudan altımıza sıçıyorduk. Hemen inanıyorduk. Bunlar hiçbir şeye inanmıyorlar. Her şeyi sorguluyorlar ya. Ben daha Türkçeyi doğru dürüst konuşamıyorum. Bunların çoğu iki dil biliyor ya. Çevreye karşı çok duyarlılar. Ya ben insan sevmiyorum. Bunların çoğu bir de hayvan seviyor ya. Yani doktor bey, bardağı taşıran son damla dün gerçekleşti yalnız. Dün artık bu problemi kendimin çözemeyeceğini ve de bir doktora danışmam gerektiğini, doktordan yardım almam gerektiğini anladım.
Ne oldu peki? Anlatın lütfen.
Doktor bey, dün arkadaşlarla kahvede oyun oynuyorduk. O arada televizyonda açıktı. Televizyonda yani eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek dedi ki Türkiye'de 6 milyar dolar jelibon rezervi bulundu dedi. Tabi ülkemize para girecek diye biz bu olaya arkadaşlarla çok sevindik. Haho dedik, halaylar çektik, Eğlendik, güldük bilmem ne falan. Ondan sonra eve gittim. 6 milyar dolarlık jelibon rezervi müjdesini koşa koşa evdekilere de haber verdim. Benim hanım da müjdeli haberi duyunca çok sevindi. O da haho dedi. Ondan sonra torun kalktı oradan dedi ki ya saçmalamayın, jelibon maden değil, yerin altından çıkmaz dedi. Ben de dedim ki ya dünkü bok sen ne bilirsin jelibon rezervini dedim. Cahil insan dedim. Torun da dedi ki bak dede açayım Google'den de bak dedi. Ya o ceplerindeki cihazla da doğru bilgiye, gerçek bilgiye ulaşmaları 30 saniye sürüyor arkadaş. Sonra açtı oradan Google'den işte baktım gerçekten de jelibon bir maden değilmiş, yerin altından çıkmıyormuş.
Beyefendi maalesef ki sizin hastalığınızın bir tedavisi yok.
Ne ki doktor bey benim hastalığım?
Sizin hastalığınız cahillik beyefendi.
Nasıl cahillik doktor bey, ben cahil değilim, ben her şeyi biliyorum.
Aynen, her şeyi bildiğinizi zannediyorsunuz ama bilmediğinizi bilmiyorsunuz. İşte cahillik de zaten bu. Z kuşağının da sizden zeki olması sizde psikolojik olarak tahribat yaratmış.
Yani doktor bey sizde benim çarem yok. Peki hastanenizde cahiliye bölümü var mı? Oraya gitsem?
Ah keşke. Belki de Türkiye'de hastanelerde olması gereken en gerekli bölüm cahiliye.